Evet arkadaşlar, Ceylin ve Hiranur'un oyun evine hepiniz hoş geldiniz. Bakalım Ceylin ve Hira bugün nasıl oyun oynayacaklar?
Merhaba, merhaba. Ne yapıyorsun bugün?
İyiyiz. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Sen burada ne yapıyorsun? Canın sıkılmadı mı? Yok.
Yok, ben televizyon izliyorum.
Tamam. Tamam, güzel. Sen de havuzda rahat mısın? Evet. Rahatım. Çok teşekkürler. Ne demek? Yaz tatili bizim için.
Evet. Peki diğeri orada ne yapıyor? Ben kaymaya çalışıyorum.
Hem güzel ama çok girme bence. Saçın yağlanabilir. Bu havuz yağlandırıyorsun. Ben de burada güneşleniyordum. Neyse ben yemek yapacağım size.
Tamam.
Sen de orada bir şeyler yaparsın artık.
Tamam. Ayakkabılarımızı burada çıkartabiliriz.
Bakalım dolabımızda nasıl yiyecekler var?
Evet, ben uyuyacağım.
Evet, bir tane bardak alalım.
Hadi siz de ayakkabılarınızı çıkartın. Ben uyuyacağım.
Bir tane.
Tamam.
Arkadaşlar bunun ismini hiç hatırlamadım.
Sen de uyu.
Tencere alalım çünkü yemek yapacağız.
Hadi gel. Ayakkabılarımızı çıkartalım.
Böyle bir tane minik Nesquik gibi kasemiz var arkadaşlar.
Ben gidiyorum. Ben evime gideceğim. Ben sonra geleceğim. Bekleyin.
Ocağımızı açıyoruz.
Evde bir şey unuttum.
Ceylin bize ne yemeği hazırlayacaksın?
Fasulye.
Eminim ki çok lezzetli olur.
Evet, benim ellerim çok güzel yemek yapar. <laughs> Benim bu gördüğünüz bütün arkadaşlarımın her bir tanecik güzel özelliği var. Mesela bu arkadaşımın yüzme özelliği çok güzel. Bu arkadaşımın duruşu çok güzel arkadaşlar. Bu arkadaşımın yeteneği de her yerde güzelce durabilmesi. Ve çok yetenekli arkadaşlar. Buradan böyle böyle kayarken arkadaşlar çok güzel bir şekilde kayıyor. Şekilli şekilli. Ve benim de yemeklerim meşhur arkadaşlar. Arkadaşlar mayom nasıl?
Çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
<laughs> Yeni aldım. <laughs> Neyse ben yemeklerden devam edeyim.
Ben geldim.
Ay yanacak yanacak.
Kıyafetimi değiştirdim. Islaktı biraz.
Karıştırıyorum yemeği. Yemek oldu.
Eline sağlık.
Buzdolabı çok kaşık alalım.
Eline sağlık. Çok güzel kokuyor.
Mis gibi kokular geldi.
Bunu. Evet, benim yemeklerim güzel kokar.
Benim özelliğim.
Özelliğimi sormadın. Benim özelliğim çok iyi ayaklarımı hareket ettirebiliyorum.
Senin... Aa, ne güzel. Ben kendime fasulye yemeği yaptım. Yani yapmak isteyenler oradan dökebilir kendilerine.
Tamam, ben dökeyim. Ben çok acıkıyorum.
Ben şezlongda yiyeceğim.
Tamam.
Geçebilirsin.
Şuradan bir
Ben şu bahçede yiyeceğim.
tamam. Dur.
Düşürdün.
<laughs> Sakarım ben. Sakar kız olacağım neredeyse.
Bence artık senin özelliğin artık sakarlık oldu. <laughs>
<laughs> Evet. Nasıl sakarım?
Aktarabilirsem.
Ben kendime bir köfte pişireyim. İşte köftem hazır.
Ay artık suda buruşmuşum ya.
Evet, zaten ben
Saçlarını kurutun bebeklerinizin.
Evet, ayakkabılarımızı giyelim.
Hasta olmasınlar sonra.
Ayakkabılardan hangisi benim arkadaşlar? Hepsi birbirine benziyor. Bir gösterelim arkadaşlara. Bir sürü birbirine benzeyen ayakkabılar var. Çünkü biz birbirimize benziyoruz.
biz ikiziz.
<laughs> Burada burada.
İkiz gibi.
Evet. Bir tek saç renklerimiz farklı.
Benziyoruz da.
Ama ayakkabılarım...
Saç renkleriniz de çok güzel mesela.
Evet. Benim saçımın rengi çok güzel. Benim altın sarısı Rapunzel gibi. Benim de cırtlak civciv rengi gibi. <laughs> Çok güzel. Ben saçımı kurutacağım.
<laughs>
Aa, düştüm. <laughs> Ne yaptın, hemen benden özür dilemelisin.
Yaralandı mı bebeğin durumu iyi mi?
Çok kötüyüm. Lütfen ben birazcık dinleneyim. Uykum geldi. <laughs> Ben yedim.
Cidden yemeğini yemedin.
Ben tokum.
Peki.
Bu burada uyuyor arkadaşlar.
Yam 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 yam.
Arkadaşlar burada ilk önce oyunumu bölüyorum. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bizim bu kanalımızda bir sürü videolarımız var. Canınız sıkılınca ve bizim kanalımızdan izlemeyi unutmayın.
Woo!
Ayakkabılar.
Abone olmayı unutmayın. Abone ol. Abone, abone.
Bence artık çıkalım değil mi?
Abone.
Saçlarını kuruttunuz mu bebeklerin?
Hepimizin teker teker kurtulacak. Hiracığım birazcık elini çek. Ki arkadaşlar.
Hira sofrayı hazırlıyor yemek için.
Ben bak. Evet, sofrayı hazırlıyorum.
Ben de birazcık güneşleneyim.
Bugün herkese köfte var yemek olarak.
Saçımı suyunu sıkayım. Birazcık dinleneyim ben de.
Harika.
Havuzda çok yoruldum.
Pişirtelim bakalım bunu. Çubuk şeklinde köfte mi istersiniz, yuvarlak mı?
Ay, ay, ay.
Dur kanka.
Hadi öyle çıkma, balkondan git kay böyle. Aa!
Hira artık bence suya yatma. Artık çok zararlı. O su klorlu.
Klorlu ne demek ya?
Klorlu değişik bir şey döküyorlar böyle havuzlara.
Ne o zaman nasıl yüzüyoruz?
O yüzülebilir ama içilmez. Ben de biraz şurada uyuklayayım şöyle yatarak.
Kimler yemek ister?
Şu an herkes dinleniyor bence.
Neyse benim kankam yok.
Herkesin uykusu gelmiş arkadaşlar.
Benim niye nedense uykum gelmedi.
Bence sen hiç yorulmadın çünkü sen hiç yüzmedin.